İddiaya göre Çukurova Belediye Başkanı Soner Çetin'in kızı Melike Çetin Aykal'ın güzellik merkezine ve üst katında bulunan yirmi dördüncü dönem C H P eski milletvekili Ali Demirçalı'nın iş yerine silahlı saldırı düzenlendi. Şüpheliler motosikletle gelerek bulvardan güzellik merkezine ateş etti. Saldırı sırasında içeride yaklaşık on kişi bulunurken kurşunların camlardan içeri girmesiyle insanlar bir anda kaçışarak canlarını zor kurtardı. Şüpheliler ise hedef gözetmeden ateş açmaya devam etti ve mermileri bitince hızla olay yerinden kaçtı. Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı Gasp Büro Amirliği ekipleri şüphelileri yakalamak için bölgedeki kameraların kayıtlarını incelemeye aldı. Yapılan incelemelerin ardından olayı gerçekleştiren üç zanlı tespit edildi. Bunun üzerine şüpheliler saklandıkları yerde yapılan operasyonla yakalandı. Emniyetteki ifadelerin ardından şüpheliler çıkarıldığı mahkemece tutuklanırken şüphelilerin kız meselesi yüzünden ateş ettiği öne sürüldü.
Kapıda çekme, kapıda.